Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum? Yaşamak azap oldu, sürünüyor, ölmüyor. Dünya mı karanlık yoksa ben mi görmüyorum Yaşamak azap oldu Sürünüyor, ölmüyorum Akşam güneşi aşıyor Yine dertlerim başlıyor Ufuktaki kızıl kuru yüreğimi ateşliyor. Akşam güneşi aşıyor, yine dertlerin başlıyor. Ufuktaki kızıl kuru yüreğimi ateşliyor. Dertli çalma garip sazım, bugün yaralarım askın. Yıllar yılı gam çekerim, yorgun gönlüm biti eski dertli çalma garip sazım Bugün yaralarım askım Yıllar yılı gam çekerim Yorgun gönlüm bitik eski Akşam güneşi aşıyor Yine dertlerim başlıyor Ufuktaki kızıl guru Yüreğimi ateşliyor Akşam güneşi aşıyor Yine dertlerim başlıyor ufuktaki kızıl gurubu yüreğimi ateşli